Aslında çok doldum karşında bu gece zor durdum. İhanetini doldurdum kadehime tüm gece sarhoştum. Olacakları bilseydim dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzelmez mi? Aşk bize bir şans vermez mi? Dizlerimde derman hiç yok, yarıda bırakacak mecalim yok. Gözlerinde heyecan hiç yok ve bunu yaşatacak hiç halim yok. Aslında çok doldum karşında bu gece zor durdum. İhanetini doldurdum kadehime tüm gece sarhoştum. İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden birini tutsaydın bari. Beni böyle <clears throat> habersizce alıp giderken, amına koyayım sesim gidiyor. Bavuluna kalbimi de atsaydın fa bari. Amına koyayım forne yarram ne yazıyorsun chat'e ya?
Selamünaleyküm.
Chat'e okuyacağım diye söyledim amına koyayım. Aleykümselam. Taylan Kaya yok da dur. Hmm.
Sen bayağı geliştirmişsin kendini ya.
Bu Niko'da çok güzel şarkı.
Ya ne